Arkadaşlar simya denemesi T Y T kimya çözümlerine hoş geldiniz. İlk sorumuzla başlıyoruz. Aşağıdaki elementlerden hangisinin adı karşısında yanlış belirtilmiştir? Sodyum doğru, kükürt doğru, fosfor doğru, klor elementi doğru verilmiş. Sonuncusu demir olması gerekirdi ama flor denilmiş. Bu yanlıştır arkadaşlar. Hatalı olan E şıkkı. Bir diğer soruya geçiyoruz. Buharlaşma, buhar basıncı ve kaynama noktası unsurları ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bir sıvının buhar basıncı bulunduğu ortamın dış basıncına eşit olduğunda kaynamaya başlar. Bu kaynamanın şartıdır. Doğru verilmiş. Aynı koşullar altında ve özdeş kaplarda bulunan sıvılardan buharlaşma hızı fazla olanın tanecikler arası çekim kuvveti zayıftır arkadaşlar. Kaynama noktası daha büyük olmayacaktır. Kaynamanın şartı buhar basıncının dış basınca eşitlenmesiydi. Buharlaşma fazla ise daha düşük sıcaklıklarda dış basınca eşitlenir ve kaynama başlar. Yani kaynama noktası düşük olur. Bu hatalıdır. Bir madde sıvı olduğu her sıcaklıkta buharlaşır. Bu ise doğru bir ifadedir. Cevabımız Denizli bir ve üç. Bir diğer soruya bakalım. Kütlece yüzde kırklık tuzlu su çözeltisinden iki yüz gram alınarak saf su ile beş yüz gram kütleye ulaşıncaya kadar seyreltiliyor. Seyreltme ve deriştirme durumunda arkadaşlar M bir Y bir eşittir M iki Y iki eşitliği pratik olan yöntemdir. M kütle iki yüz gram çözeltimiz var. İlk başta kütlece yüzde kırklık Y dediğimiz yüzde derişim. İkinci çözeltimiz, son durumdaki çözeltimiz beş yüz gram. Yüzdesini bilmiyoruz. Sıfırları attığımızda seksen bölü beşten Y iki arkadaşlar on altı olacaktır. Son durumdaki yüzde derişim on altıdır. Cevap Bursa. Bir gıda maddesinin etiketinin içindekiler kısmında verilen siyah zeytin ezmesi, yemeklik tuz, baharat karışımı, emülgatör, mısır nişastası, koruyucu olarak da sodyum, potasyum sorbat şeklindedir. Buna göre zeytin ezmesi ile ilgili hangileri doğrudur? İçindeki emülgatör gıdanın homojen görünümde kalmasını sağlar. Emülgatörlerin kullanılma nedeni budur. Homojen görünümde kalmasını sağlar. İçindeki koruyucu gıdanın raf ömrünü uzatmak ve bozulmamasını sağlamak için kullanılır. Bu da doğrudur. Doğal gıda maddesidir. Katkı maddesi var. Arkadaşlar buna doğal gıda maddesi demek mümkün değildir. Cevabımız bir ve ikidir.
Laboratuvarda uyulması gerekli olan genel kurallarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Kırık ve çatlak cam malzemelerle çalışılmamalıdır. Doğru bir davranış. Deney sonunda kullanılan araç ve gereçler temizlenerek uygun şekilde saklanmalıdır. Bu da doğru. Laboratuvarda dikkat dağınıklığını önlemek için her zaman yalnız çalışılmalıdır. Arkadaşlar, laboratuvarda her zaman yalnız çalışma diye bir kural söz konusu değildir. Bu durumda kişi başına bir laboratuvar gerekir. Artı bazı deneyler, bazı çalışmalar birkaç kişinin birlikte yürütmesini gerektiren çalışmalardır. O nedenle bu hatalıdır. Hazırlanan asit çözeltileri saklanmadan önce koyu renkli plastik şişeye koyularak tahriş edici güvenlik sembolüyle etiketlenmelidir. Doğru. Ağız ve deri yoluyla alındığında toksik yani zehirli özelliğe sahip kimyasallar, evet, zehirli uyarı işaretiyle etiketlenmelidir. Bu da doğrudur. Bir diğer sorumuz X, Y, Z elementlerinin kütle, nötron sayısı, kütle numarası ve elektron sayısı verilmiş arkadaşlar tablo halinde. Buna göre X, Y, Z tanecikleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Y ve Z tanecikleri izotoptur. İzotop dediğimizde proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olması gerekir. Proton sayılarını da bu tablonun devamına yazarsak, kütle numarasından nötron sayısını çıkardığımızda yirmi protonu vardır. otuz ikiden on altıyı çıkardığımızda on altı protonu vardır. otuz birden on beşi çıkardığımızda yine on altı protonu vardır. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olduğu için bu doğrudur. Z nötr atomdur. Nötr atomlarda proton ve elektronlar eşittir. Bakıyoruz. Proton ve elektronlar on altı on altı, bu da eşit. Nötr atomdur. X ve Y tanecikleri izoelektroniktir. Elektron sayısı aynı olan, dağılımı aynı olan taneciklere biz izoelektronik diyoruz. Bu da doğrudur. Y ve Z taneciklerinin kimyasal özellikleri aynıdır denilmiş. Kimyasal özellikte arkadaşlar proton ve elektron sayısına bakılır. Burada baktığımızda elektron sayıları farklı olduğu için direkt olarak kimyasal özelliklerin farklı olduğunu söyleyebiliriz. Protonlar eşit olsa dahi elektron sayıları farklı. X taneciğinin nötr hale gelebilmesi için iki elektron alması gerekir. X taneciğine baktığımızda proton sayısı yani artı yükler iki tane fazla, nötr hale gelmesi için iki tane daha eksi yük elektron almalıdır. Hatalı olan, yanlış olan D seçeneğidir. Ve son sorumuza geldik. İyonik bağ elektron transferine dayanırken kovalent bağ ametal atomların değerlik elektronlarının ortaklaşa kullanım, kullanması sonucu oluşur. Buna göre aşağıda Lewis elektron nokta yapıları verilen maddelerden hangisinin bağ oluşumu hatalıdır?
Hidrojen tek bir elektronu var. Ametaldir. Herkesin bildiği bir element. Karbon atom numarası altı. iki dört yazdığımızda dört A grubunda ametal. Oksijene bakıyoruz. Atom numarası sekiz, iki, altı, altı A grubunda ametal. Devam ediyoruz. Flor atom numarası dokuz, iki, yedi, yedi A grubunda ametal. Sodyum atom numarası on bir, iki, sekiz, bir, bir A grubunda metal ve magnezyum atom numarası on iki, iki, sekiz, iki, iki A grubunda metal. Metallerle ametaller arasında elektron alışverişinden sonra anyon ve katyonlar oluşur. Gördüğünüz gibi direkt A şıkkında bu hatalı olarak verilmiş. Magnezyum iki elektron verir, artı iki yüklü hale gelir. Hidrojenler verilen bu bir elektronu alarak arkadaşlar iki tane hidrojen eksi iki yüklü, eksi bir yüklü hale gelir. A şıkkındaki yazılış böyle olması gerekir arkadaşlar. Hatalı olan bu. Karbondioksit. Karbon oksijen, karbon dört bağ yapacak. Oksijen iki bağ yapacak. sekize tamamlamak üzere. Ve ikisi de metal olduğu için elektronların ortak kullanılmasıyla oluşur. Doğrudur. Hidrojen ve flor ikisi de ametal. Birer tane bağ yapacaklar. İkisi de ametal olduğu için elektronlar ortak kullanılacak. Oksijen de hidrojen de ametal. Kovalent bağ yapacak. Sodyum metal, hidrojen ametal. Elektron alışverişiyle anyon ve katyon oluşacak. Sodyum bir elektron verirken hidrojen bir elektron alacak. Bu da doğrudur. Çözümlerimiz bu kadardı arkadaşlar. Bir başka çözümde buluşmak üzere. İyi günler.